Merhabalar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir serideyiz. Bildiğiniz üzere bin X yapıyoruz. bin X serisinde yeni bir slottayız. Eslant'ta merak edilen her dönem, yani iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin yirmi ikiye kadar her sene merak edilen bir slot. Drop değişimi var mı? Biz kestiğimizde farklılıklar olacak mı? Onları göreceğiz. Bildiğiniz üzere Raven Harpy'yiz arkadaşlar. Raven Harpy keseceğiz. Bu slotla ilgili hemen ufak bir bilgi vereyim. Bu slotun ne atıyor? Bu slot M D atar arkadaşlar. M D'nin yanında iyi şekilde M S'si var. Coin miktarı güzel. Ee, bunun yanında mana potu atar. Bunun yanında ekstra olarak I B, E E olsun. Bu tarz high class dropları da var. Boost drop'u da olduğu söyleniyor. Ben şu ana kadar hiç boost almadım. M S drop'u da var. Bunları görmüş olacağız. Yine bin x keseceğiz. Hemen çarımızla ilgili ufak bir bilgi verelim. Çarda ufak birkaç değişikliğimiz var. yedi mitril setimiz var. Artı üç dual imirimiz var. Bu da Ardream'de kullandığımız Deru ve Apo slotlarında kullanmak için aldım biraz daha. Elf Belt ve Old takılarımız var. Ee, bunun yanında diğer silahlarımızda bir Iron Bow'umuz var. Bir tane de Iron Crossbow'umuz var. Çara başlarken, yani farm'a başlarken hemen göstereyim sizlere. bin x mana aldım. Jump pot almadım çünkü yanımda bildiğiniz üzere, hatta bir yanıma sadece elli tane jump potu koyalım. Yeterli bu. Bildiğiniz üzere yine Priest'imle birlikte farm yapacağım. Priest'le farm yapmayı çok seviyorum. Yani saatlik bilmiyorum ama yani bir emlik bir ceni masrafı beni korkutmuyor. Bunun yanında hani oradan aldığım işte cam potu, işte mana masrafını bir şekilde ben kurtardığına inanıyorum bu noktada. Coin miktarını da arttır Char'la yaptığım için her türlü ona bir noktada deformasyon ettiğine inanıyorum. Bu şekilde bir farm olacak. bin x'e başladığımızda her drop aldığımızda bildiğiniz üzere yine sizlere göstereceğim. Hadi başlayalım. Aa, pardon, çok özür dilerim. Kestiğimiz farm, e, slot sayısı yine bin olacak. yüz on sekiz bin altmış bir mob kestik. yüz on dokuz bin altmış bir mobda bitireceğiz farmı. Hemen kestiğimiz mob sayısını gösterelim yine buradan. yüz on sekiz bin altmış bir mob kestik şu ana kadar. yüz on dokuz binde bitiriyoruz. bin x, hadi başlayalım. Hemen dostlar şöyle ilk drop'umuz geldi. Şöyle sağ altta göreceğiniz üzere M D'miz geldi. Devam ediyoruz. İlk drop güzel. Hemen dostlar üstüne daha çok kısa sürede ikinci M D'miz geldi. M D sayısı iki. Devam. Dostlar şöyle üçüncü M D'miz oldu. Diğer çarda iki tane, bunda, e, bunda bir tane oldu. üç M D. Hemen dostlar bir M D'miz daha geldi. dört M, dört M D'miz, bir tane M S'miz var bu arada. Devam ediyoruz. Nihayet be abi. Bayağıdır hani hiçbir drop alamıyordum. beşinci M D geldi. Güzel oldu. Yani nihayet. Nihayet be kardeşim. Şöyle altıncı M D'miz oldu herhalde. Bilmiyorum abi, çok yavaş ya. Gerçekten çok yavaş atıyor. Slot'u hiç beğenmedim. Neyse devam. Evet dostlar, şurada bir M D daha geldi. M D sayımız yedi oldu sanırım. Aynen. yedinci M D geldi bu arada. Farmla ilgili sizlere ufak bir bilgi vereyim abi. Farmdan hiç ama hiç memnun değilim. Eğer video çekiyor olmasam büyük ihtimal on kere Şu an bu slotu terk etmiştim. Bayağı seri kestiğimiz halde istediğim drop miktarını atmıyor. Yani bilmiyorum neden, gerçekten anlamadım. Seri bir şekilde kestiğimiz halde yani. Anlamadım gerçekten. İlk defa güzel bir şey oldu. Arda arda bir M D daha aldık. M D sayımız sanırsam sekize ulaştı. Devam. Hadi canım. Bunu beklemiyordum. Sanırsam şimdi biraz hızlandı. M D sayımız dokuz oldu. Yani on tane de üç tane M D aldım. Gerçekten diyorum. Ama yani bu kadar dengesiz olmaması lazım ya. Neyse. Çok güzel oldu. onuncu M D'miz geldi abi. Bu şekilde eğer devam edersek abi sanırsam worth olacak yani farmımız. Ama dediğim gibi bu kadar az gelmemesi lazım. Yani ben başlangıçta bayağı kötüydü. Yavaş yavaş açıldı. Umarım bu şekilde devam eder. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir tane daha M D'miz geldi bu arada. Sanırsam on birinci M D. Umarım yanılmıyorumdur. Sayacağım birazdan. Tekrardan bu çarda toplayacağım çünkü. Diğer çara gidenler de var. Bakalım. Dostlar nihayet bir tane daha M D çıktı. Şunu bir keseyim. Hemen göstereceğim bu arada. Yoruldum ya. Harbiden yoruldu. Yani kötü. Yani böyle nasıl söyleyeyim sizlere. Bununla birlikte kaçıncı oldu abi? Hemen şuraya atalım, bunu göreceğiz. on ikinci M D'miz geldi. Memnun değilim. Yani farmdan memnun değilim ama yapacak bir şey yok. Çok bir para kazandırmayacak bize. Nihayet be kardeşim be. Kuruduk şurada be.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıt! Hıt amına kodumun kedisi!
on üç oldu abi. M D sayımız on üçe çıktı. Devam. Abi bir tane daha M D'miz geldi. Ama yani mutlu değilim. Çünkü iyi değil abi. Droplar gerçekten çok kötü. Devam. Evet dostlar, son mobu sizlerle kesmek istedim. Hani böyle tam şeydeyken <laughs> R P R'm geldi artık. Son mobu da sizlerle keselim dedim. Şimdi arkadaşlar farmımızı bitirdik. Zaten bu mobu kestikten sonra da göreceksiniz. Tam bin mob kesmiş olduk. Yani süremizin yani üç saatimizi aldı farm. Gördüğünüz gibi yüz on dokuz bin altmış iki mob kestik. Şurada da gördüğünüz gibi yüz on sekiz bin sıfır altmış bir, hatta bir tane daha kesmemiz gerekiyormuş. Çok pardon. Ee, bir mob daha keselim. Şimdi şöyle bir durum var. Farmla ilgili anlatacaklarım, yani anlatayım sizlere biraz. Farmdan çok memnun değilim. Yani bayağı videonun içerisinde de sanırsam, umarım ya yaptım galiba ama bayağı böyle hani mutsuz bir şekilde konuştum gibi yani. Onunla ilgili biraz sizlere bilgi vereyim. Farmdan memnun olmamamın sebebi e, coin miktarının istediğim seviyede gelmemesi, M S droplarının çok az olması, sadece bir tane M S gelmesi, yan drop olarak nitelendirdiğimiz hiçbir şeyin olmaması. Yani yan dropta hiçbir şey yoktu. Çer çöp dahi atmıyor slot. Hani Coin ve çöp miktarı yeterli seviyede olmazsa eğer masraflarımızı karşılama noktasında zor oluyor. Şimdi ben bir her şeyi toplayayım bakayım. Ondan sonra bir bakalım ne kadar kastık. Evet dostlar, tekrar geri geldik. Şimdi her şeyi topladım bu arada. Her şeyi topladıktan sonra sizlerle bir gelir gider konuşalım istedim. Toplam bin mobda kastığımız parayı söylüyorum sizlere. Gelir olarak, sadece gelir, giderleri bahsetmiyorum bu arada arkadaşlar. Toplamda yaklaşık beş yüze yakın dört yüz seksen yedi mana potu, on dört tane M D, üç buçuk M nakit, bir tane de M S kas. Toplam bu gelirimiz. Peki gidere gelecek olursak eğer ne kadar giderimiz var? Mana masrafımız yok gibi bir şey aslında. Şimdi şöyle altı yüz mana harcamışım ben toplam slotta. Gelen mana ise dört yüz seksen yedi. Ee, diğer çardan da aldım mana bir miktar. Çünkü yani diğer çarda hiç mana harcamamış gibi bir şey. Hatta yüz elli, yani yüz tane falan kasmış. Toplamda dört yüz seksen yedi tane mana kastık. Yani mana konusunda bir giderimiz olmadı. Ama üç saatte toplam olarak, e, ceni masrafımız var. Yani normalde siz eğer bu ceni masrafını vermek zorunda değilsiniz ama bu sefer de pot, e, giderleriniz artar. Mana giderleriniz artar. Yani gideriniz bir noktada aslında eşitlenir gibi. Yani tamamı değil ama bir miktar eşitlenebilir. Yani üç M şu paranın tamamını hatta gidere sayıyorum. üç buçuk M'i ceni masrafına sayıyorum. Toplam gelir olarak da yani şunları da saymazsak eğer on dört tane M S, ya on dört tane M D gelirimiz var. iki tane de M S var. Bir tane bu çara, bir tane de diğer çara gitmiş. Yapılır yapılmaz bu tamamen size bağlı. Ben yapmazdım. Bir daha beni kimse <laughs> açık konuşuyorum gerçekten gelmem. Bir daha da gelmem yani. Ee, gelmek de istemiyorum. Raven Harpy Farm'ının bana mantıklı gelen bir tarafı yok. Çünkü hani herhangi bir şekilde site'da yani yan drop olarak alabileceğimiz bir şey olsaydı kesinlikle mantıklı bir slot. Yani yeni serverlarda yapıyor olsak, Vega, Altar, Sirius gibi serverlarda yapıyor olsak, işte Iron Impact olsun, Shard olsun, şunlar bunlar para ediyorsa belki bir ihtimal. Ama bizim oynadığımız Rosetta gibi serverlarda çok bir etkili değil. Yani M D bile orada aynı zaten para. Burada bir M, bir M yüz K, orada da bir M iki yüz K, yani çok büyük bir farkı olmuyor. E, on dört tane M D kasmış olduk. Fena değil, kötü değil en azından. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Ee, bunun yanında abi kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Abone sayımız gerçekten çok düşük. Hani umarım beğenmişsinizdir ve abone olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.